Merhaba sevgili hanımlar, Bir Dünyanunu YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere henüz örmekte olduğum degrade hırkamın kollarını bitirmiştim ben. Haroşa örgü nasıl birleştirilir? Bunun anlatımını yapmak istiyorum. Bakın, kolun birini ben yaptım. Gayet muntazam, her iki tarafı da kullanılabilecek şekilde herhangi bir çıkıntısı yok ve sanki tüm örülmüş gibi muntazam bir dikiş tekniği hanımlar. Ben de sizlerle bu tekniği paylaşmak istedim. Ben kolumu bitirdikten sonra biraz fazlaca ip bırakarak ipliğimi kopardım. Aynı iple de kollarımı dikmek istiyorum. Evet, ipimiz zaten burada vardı. Bir iğne yardımıyla hemen bu kesmenin başladığı yerden önce düzgün bir birleştirme yapıyorum. Bakın, sanki birbirinin devamıymış gibi burayı gayet muntazam bir şekilde iki defa geçiyorum hanımlar. Evet, ikinci defa geçerken son haraşanın ilkinden çıktık. Haraşaların karşılıklı geldiğine dikkat ediyoruz. Birinci haraşa, birinci haraşa. Bakın, bu birinci haraşamız, bu da birinci haraşamız. İkinci haraşamız ve yanın karşıdaki yine ikinci haraşa. Bu şekilde karşılıklı olduğuna dikkat edersek herhangi bir sorun yaşamıyoruz. İkili devam etmekte zorlanırsanız aynı sırada olduğunuza emin olarak tek tek de yapabilirsiniz. Bakın, bu şekilde tek tek de çalışabilirsiniz. Karşılıklı yüzünden dikiyoruz bu arada. Tersinden dikmiyoruz. Bakın.
Buradan tutturuyorum ve buradan tutturuyorum. Karşılıklı bu şekilde koltuk altına kadar gidiyoruz. Gördüğünüz gibi gayet muntazam bir şekilde ilerliyoruz. Sizler de ördüğünüz yeleklerde, hırkalarda, kol altı birleştirmelerinde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Yüzünden diktiğimiz için iç tarafta veya dış tarafta herhangi bir çıkıntı, sertlik oluşmuyor. Bebeğinizin cildinde herhangi bir rahatsızlık vermeden kullanabileceğiniz çok güzel bir haroşayla birleştirme tekniği hanımlar. Evet, videomuzu daha fazla uzatmayacağım. Bakın gayet içten de baktığınızda gayet muntazam oldu. Diğer kolda da ayrıntılı gösterebiliriz. Bakın herhangi bir sıkıntı yok. Degrade hırkamızda kolumuzu ters çevirdiğimizde de bakın burada gayet muntazam bir dikiş tekniği, haroşayla dikme tekniği gayet güzel. Siz de bu yöntemi kullanarak örgülerinizi daha güzel yapabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.